ABD Venezuela'ya saldıracak mı? Trump, kararımı verdim. ABD Başkanı Donald Trump'ın Venezuela'ya yönelik askeri seçenekleri masaya yatırdığı ve karar aşamasına geldiği bildiriliyor. CNN'e konuşan kaynaklara göre Trump'a Venezuela'daki askeri hedeflere hava saldırılarından Maduro'yu doğrudan hedef alan operasyonlara kadar uzanan kapsamlı bir plan listesi sunuldu. Savunma Bakanı Pete Hegseth, Genelkurmay Başkanı Dan Caine ve diğer üst düzey yetkililerle yapılan toplantılarda tüm senaryolar detaylı şekilde değerlendirildi. Bu arada Pentagon, Güney Mızrağı operasyonu kapsamında bölgeye 15 binden fazla asker, bir uçak gemisi grubu, savaş gemileri ve F-35'leri konuşlandırarak Karayipler'de 1989 Panama işgalinden beri görülmemiş ölçekte bir yığınak oluşturdu. Trump ise gazetecilere bir nevi kararımı verdim ama şimdilik söyleyemem diyerek merakı arttırdı. Venezuela yönetimi ise geniş çaplı askeri seferberlik ilan etti.